Evinden çıktığı esnada polisler tarafından durdurulup uyarılan genç kadın, yasağı bildiğini fakat özgürce inandığı örtüyü taşıyacağını söyledi. Diğer bir burka mağduriyeti başkent Paris'in Saint-Denis bölgesinde yaşandı. Bir iş için belediyede bulunan kadına belediye çalışanları örtüsünden dolayı cevap vermeyi reddetti. Belediye çıkışında polisler tarafından uyarılan 27 yaşındaki kadın 150 euro para cezasına çarptırıldı.
Pourquoi vous êtes là, ici,
Fransa'da pazartesi gününden itibaren uygulamaya konan burka yasağına karşı çıkanlar arasından sembol olan Kenza Drider ismindeki kadın da yasağın ilk günü tren garında kendisini durduran polislere yasağa ve ödenecek her türlü cezaya rağmen giydiği burkadan vazgeçmeyeceğini söyleyerek 150 euro para cezasına razı olmuştu. FRANSA'DA halen 2000 civarında burka takan kadın olduğu tahmin ediliyor. Polis kaynakları yasağın başladığı pazartesi gününden beri 7 kadına sokakta burka taktıklarından dolayı para cezası kesildiğini bildirdi.